Filistin ağlıyor, Gazze ağlıyor. Biz kaloriferli evimizde üşürken onlar çadırlarda yağmur altında üşüyorlar. Rabbim bizleri affeylesin. Devletler, Müslüman ülkeler, daha doğrusu halkı Müslüman ülkeler aciz kaldılar. Sivil toplum kuruluşları, cemaatler, gruplar, STK'lar aciz kaldık. Bu aczimizi ifade ediyoruz. Ama gönlümüz onlarla beraber. Ya her şeyde cimrilik yapan Müslüman duada niçin cimrilik yapıyor onu anlayamıyorum. Ya dua, ya Rabbi yardım eyle. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Her akşam bu duayı okumamız isteniyor. Niye? Mevlamız sensin, şu kafirler topluluğuna karşı sen bize yardım eyle. Sen bize zafer ihsan eyle. Bu duayı okursak o geceyi ihya etmiş oluyoruz. Duayı okuyoruz camide ama manasını bir düşünelim. Rabbim bize birlik beraberlik nasip eylesin. 100 ayrı görevimiz var. Filistin'e karşı, Doğu Türkistan'a karşı, Myanmar'a karşı. 1. Dua. 2. Yardım. 3. Siyonist mallarını boykot. 4. Bunu gündemde tutmak. 5. Neslimize bunu aşılamak. Böyle devam ediyor. Ama bunlardan en kolayı, en basiti duayı bile yapmıyoruz. Halbuki biz halka halka sorumluyuz.